Türkiye'deki ekonomik kriz ve hayat pahalılığı öğrencileri de bir hayli zorluyor. Özellikle şehir dışında okuyan öğrenciler, bir yandan yeme içme masrafları bir yandan konaklama masrafları ile baş etmekte güçlük çekiyor. Devlet öğrencilerin hayatını kolaylaştırmak amacıyla okullar kapanmadan önce yeni bir destek ödemesi için açıklama yaptı. Öğrencilerin ulaşım masrafları devlet tarafından karşılanacak. beş bin T L'lik ulaşım desteği ödemesi için başvurular başladı. Özellikle okulların kapanması ile birlikte memleketine dönmeye hazırlanan üniversite öğrencileri bu fırsatı kaçırmasın. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan üniversite öğrencilerini sevindirecek haber geldi. Yükseköğretimde okuyan üniversite öğrencileri için okulların tatil olması ile birlikte ulaşım desteği başlıyor. Milyonlarca üniversite öğrencisi için başvurular açıldı. beş bin T L'lik ulaşım desteği belirli şartlar doğrultusunda verilecek. Peki üniversite öğrencilerine ulaşım desteği şartları neler? Kimler ulaşım desteği alabilir? Üniversite öğrencilerine ulaşım desteği verilecek. Üniversite öğrencileri devletten beş bin T L ulaşım desteği alabilecek. Ulaşımda isteği almak için bazı şartlar bulunuyor. Öğrencilerin yardıma muhtaç ve dar gelirli olduklarını belgelemeleri isteniyor. Yani öğrencinin ailesinin hane içinde yaşayan kişi başına düşen gelirinin asgari ücretin üçte birinden az olması durumunda ulaşım desteği veriliyor. Başvurular E-Devlet'ten yapılacak. Üniversite öğrencileri için maddi destek verecek olan devlet E-Devlet üzerinden başvuruları da açtı. Başvuru yapmak isteyen öğrenciler Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve şifreleri ile giriş yaptıktan sonra E-Devlet'ten işlem yapabilecek. Aynı zamanda öğrenciler için aileleri de başvuru yapabiliyor. E-Devlet girişi yaptıktan sonra başvuru formunu dolduran üniversite öğrencileri onay almaları durumunda toplamda beş bin T L olmak üzere destek ödemesi alabilecek. Öğrencilere ulaşım desteği ödemesi birinci dönem için farklı, ikinci dönem için farklı veriliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesini ziyaret ederek öğrencilere verilecek ulaşım desteği ile ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz.